Çekilişin bitmesine 1 dakika 49 saniye arkadaşlar. Her pazar günü Nimo TV üzerindeki canlı yayınımızda ki görüyorsunuz, Nimo TV canlı yayınımızda hesap fulleme çekilişimiz oluyor ve 1,5 dakika sonra çekilişimizin sonucu belli olacak arkadaşlar. Sizler de her pazar günü akşam saat 8'deki canlı yayınımıza katılıp hesabınızın fullenmesini istiyor iseniz çekilişimize katılabilirsiniz. Geldi.
Selamünaleyküm.
Öncelikle selamun aleyküm arkadaşlar.
Niye hep aynı şeyle giriyorsun peki?
Kanka bir tek bu şarkıyı biliyorum.
Tamam o zaman bak, çekilişin bitmesine 45 saniye kaldı. Katıldın mı?
Ya sen ooo.
Oğlum Cio'ya çıkarsa da gülerim, Fatih'e çıkarsa da gülerim bu arada. 3, 2, 1, 0, 1.
Ya ne olur bana, ne olur bana.
Hidayet ve eğlence. WhatsApp platformunda paylaşmış.
Ya Hidayet, Hidayet kim? Dur ya Hidayet ya.
Hidayet Türkoğlu kazanıyor. Hidayet.
Bence yayında yok abi, başka yapalım ya.
Hidayet hazır mısın? Bak 5 dakika zamanım var. Nimo TV özel mesaj kutusundan bana hesap ID'ni ve şifreni atacaksın. Bak 5 dakikan var. 21.00'da çekiliş tekrardan başlatırım.
5 minutes later.
Bu arada Hidayet ve Eğlence hesabını gönderdi arkadaşlar. Evet, hesabını hemen gönderdi bize.
Ya. <laughs> Ulan Hidayet.
Facebook girişi, telefon numarası bu, şifre de buymuş. Tamam arkadaşlar, haydi bakalım.
Sürüm atmam senin hesabı.
Haydi bakalım. Royal Pass şeyleri var.
Bak bunda buz da var.
Dur dur bekle bekle. Şimdi bak Royal Pass itemları var. Çok fazla bir şey yok aslında, tamam mı? Bunlar hep bedavaya toplanan itemlar. Gümüş parçacıkla vesaire vesaire. Buraya geliyorum, en son silah şeye geleceğim. Kask olarak bu var.
Bomboş oğlum hesap.
Bu saç bende bile yok ama. Neyse. Royal Pass çantaları, böyle toplanmış Royal Pass çantaları. TDMC pantolonu, ayakkabı da bu. Yani şu kombine de şu ayakkabı gerçekten tebrik ediyor. Mutluluklar diliyorum. Arabalara geliyorum. Bir şey yok. Var. İyiymiş lan bu. Bir sadece cehennem ateşi var.
En baştaki o AK'yi gördüm buz diyarı sandım.
Aynen bak bu var. Bir de M416'mızda bu var. Hesabı o zaman hazırsanız fullleyelim.
Dört bile yok ya.
Evet 10 arkadaşı var ya. TC Hido. Hadi bakalım. Hesabın ID'sini alalım.
235 KD.
Düşünsene çocuk sana yedek hesabını yollamış. Yedek hesabını buluyorsun şu an.
<laughs> Asıl hesabından izliyor. Sonra asıl hesabına giriş yapıyor.
Oğlum.
Bu hesabına istek gönderiyor. <laughs> Abi bu benim hesaptı. Hidayet bu arada bize mesaj atabilirsin bu arada. Fullleyelim abi. Hesabı ne, hangi hesabı verdiği önemli değil. Adam hesabı kazandı, bu çekilişi kazandı. Bu hesabın fullenmesini mi istiyor? Evet, bu hesabın fullenmesini. Bizi yavrası ilgilendirmiyor. O.
2 8 yükle, 3. 8 yükleme.
Aklıma bir video başlığı geldi arkadaşlar, iyi izle. Hazır mısınız chat? Hidayet beni iyi dinle. Hidayet'te burada yardım etmemiz lazım. Hidayet'imize yardım etmesi lazım. Hidayet, sağ üst taraftaki UC 24.000 olduğunda hesaba giriş yapıyorsun. Sonra ben bir daha hesaba giremiyorum. Takipçim beni dolandırdı diyorum.
Oy.
Abi ben içerik makinesiyim ya. Süperim ya. Oğlum süper ya.
Dolandırıldım ya.
Oğlum gerçi Ananı satayım ya.
Oy, o neymiş öyle?
İşte bu oğlum ya.
Chat gördünüz mü onu chat?
Hidayet gerçekten yapıyormuş şunu.
Harbiden gerçekten yapıyorum.
Valla.
<laughs> Kurgu yapacaktım, gerçek oldu. Videonun başlığı değişti amına. İkinci UC'mizi de yüklüyoruz. 16.000 oldu. 24.510 UC oldu. Hayırlı uğurlu olsun. O zaman hazırsanız arkadaşlar hesabı fulllemeye geçebiliriz. Hatta bak bir tane 36 UC'yi açabiliyorum.
Aynen öyle. Video baş.
Bir tane açayım 36 UC'yi. Geç.
Aynen kanka.
Aynen.
Verdim buz diyarı.
<laughs> Aynen bak çıktı şu anda.
Arkadaşlar bak, istemezseniz hayat size istemediğiniz her şeyi verir. İstemeyin.
Kanka o
Bu kadar basit ya.
zaman ben buradan vektör istemiyorum.
O nasıl bir yalan ya Fatih.
İstem ama gönülden isteme. Sen isterken ben bile anladım istediğini.
Yok. Yok kanka çıkmasın yani.
<laughs>
<laughs> Oha koyayım, harbiden vermedi bu. Ah.
Oo, ne oldu lan?
Nasıl satayım?
Oğlum Hidayet yanlışlıkla girdi, yanlışlıkla girdi ya.
Lan ne oldu?
Yok yok yanlışlıkla girmiştir ya o. <laughs> Gülüyorum, kurgu da yapamıyoruz.
Hidayet bir de o oğlum.
Aa, atıyor.
Sen şaka yapan.
Aa.
Çocuk UC'yi aldı gitti.
Aa, gerçekten gitti lan hesap.
Oğlum gerçekten gitti bu arada.
Çocuk RP'de atacak abi.
Tam girdim.
Oh.
Tamam okey.
Ha, girdik.
Tamam. Yanlışlıkla girdi ya.
Bir an önce harcayıp çıkalım mı? Bir an önce harcayıp çıkalım mı? Ne olur ne olmaz.
Yanlışlıkla girdik. Yanlışlıkla girdik ya. Yanlışlıkla girdi evet. Oğlum takipçi bizi dolandırdı zannettim ya. İnanılmaz. Hidayet bir daha girme kardeşim. Tamam yeter, o kurguyu aldık biz oradan. <laughs> Tamam. Bir de Hidayet şey diyor. S**erim kurgunu ben <laughs> kendim harcayacağım amına koyayım. <laughs> Tamam.
Şey diyormuş, düşünsene. Gel benim hesap benim yayında açıyoruz izle. Sen gel izle falan yapıyormuş çocuk.
<laughs> Hidayet kendi Nimo TV'de yayın açıyormuş. Kendi hesabımı fulluyorum. O zaman şimdi ben klasik sandıktan bir tane açayım ya. Ben Buz Diyarı'nın geleceğine inanıyorum ve canı gönülden inanıyorum. Bir tane şöyle 1050 UC'yi şundan bir tane açıvereyim ya. Geç.
Hadi bakayım.
Tamam.
7. sırada M4.
Şurada.
M4'ü çıkardık da sırası mı kaldı abi, gözünü seveyim.
<laughs>
Bizde o şans yok ama.
Bir dakika, RP'si full şey değil mi? Açık değil mi? Ha, RP'si açık değilmiş.
Hiç.
Bir tane açtık abi RP'yi o zaman. Hop.
Ucuzdan al da.
Ucuzdan aldım kardeşim.
Keşke açma.
Tamam bak bunları hiç ellemiyorum. Bunları Hidayet kendisi toparlasın. Özel sandıktan açabiliriz. Ben arkadaşlar bu arada bu arabayı açmak istemiyorum. Çünkü şundan bir tane açayım mı şöyle öylesine. Bak oradan bak hızlan atacağım.
3 atarsa baş
Hızlandan da 3'e atacak şimdi, iyi izle. Hızlan. Bak bir kere şöyle 3'e kadar 4'e kadar geleyim, ondan sonra bırakacağım burayı, tamam mı? Ya da bir anda 3'e atsın, sonra şeyi atsın, onları halledeceğim ben. Hızlan. Kardeşim 2500 UC'yi de 6. seviyeye kadar açamam herhalde, ya da 7'ye kadar açamam yani, bir koizinek alamayız herhalde. 2 oldu.
burada canım.
Bak 2 oldu. 3.
Oldu.
Şimdi 5.
Güzel.
Al 5 dedi.
<laughs> Al 5. Tamam 1. Bak çok UC olunca hızlan diyeceğim. Ha! Şimdi hızlan yapıştıracağım bak.
Oha.
Hızlan.
6'ya çıktım.
Ne oha, ne altısı la. Ben 4. seviyeye getirip başımı almak istiyorum burada. Benim başımı hediye etmek istiyorum. Oha! Onunu satayım. Ya şöyle bin bin hızlanıp 6'ya vurdurabilir miyiz acaba?
Kanka.
6 olursa 7 de olur be.
Kanka çok UC harcarız ama bak alakasız UC'ye gider. Ya kanka 3 seviye atlarsa?
Kırmızı destansı.
5. 2500'e denenir mi? Hadi buyur. Şu anda 2500'er UC harcayacağız. Yani maksimum harcayacağımız 7500 UC. Ve 7500 UC verip 6. seviyeye getirebiliriz. Ya da açıp 7. seviyeye de gelebilir. Bir de 6'ya gelmişken de 7'ye gelmek istersin ama çok gidiyor işte.
Diyorlar.
Bak 20.000 UC'de sadece bir tane arabaya harcamak istemem mesela. Oğlum ne olur
Hadi bak.
Haydi.
tek de gelsin lan.
8'e bir çakmadı mı?
Tek de gelsin lütfen lan.
Haydi.
Bak!
Bir 3 atlarsa var.
Bu da gelmesin bak, tamam bak bu da gelmesin. Tamam mı? Ama bir sonraki gelişte 2 atlasın ya da 3 atlasın ya. Hadi be. Hadi be. Hadi be.
Direkt 3. Direkt 3.
Ya.
Direkt 6. Bırak kanka burada.
6.
6. Kaç gidiyor?
Burada bırak.
5800.
Bütün hoca gidiyor. Yok boşver.
Bütün UC'ye gidiyor abi.
3 yatırsa
Bak hiç almadan bırak istersen.
Tamam.
Demedi.
Çocuk ister kıyafeti alsın, ister kendi para yatırsın, arabayı alsın.
Kanka sana şöyle söyleyeyim. Öyle bir imkan yok. Bak.
O zaman kıyafeti al çıkalım.
Dur, Hidayet'e soruyorum. Hidayet 6, 12, 18 bin UC'ye gidiyor. 3 defa bastığımda 3 defa geçmezse bütün UC'ler bitiyor. Kıyafeti alalım mı?
Araba geliyor.
Ve alacağımız kıyafet de 1000 liraya gelmiş olacak bu arada kıyafet, öyle söyleyeyim. Ya da UC vermeden hızlana mı basalım? Yoksa temkinli bir tane temkinli hızlan. Olmazsa bir de normal hızlan da diyebilir. Abi bırak demiş. Yani şey mi Hidayet? Alalım mı bunu?
Kıyafeti al.
Kıyafet aldı.
Elbiseyi aldım.
Kıyafeti al diyor. Aynen kıyafeti al diyor.
Yok oğlum geliyor.
Kıyafeti al diyor.
<laughs>
Arkadaşlar şu an Hidayet diyor ki seti al diyor yani. Arabayı alma diyor yani. Bak bir şey söyle. Bir dakika dur. Dur.
Çıkmazsa 5.
Hidayet'e bir şey daha soracağım.
seviye yapalım.
Dur. Hidayet'e bir şey daha. Hidayet bak. Şimdi hızlan butonuna basarsam ücretsiz bir şekilde eğer olursa 7'ye atlar ya da 8'e atlar. Olmazsa 5. seviyeden ya Groza ya da Vektör sahibi olur. Ya da al dersen kıyafet alırım. UC boşa gider abi diyor. Evet, adamın kararına saygı duyacağım şu anda.
Bir daha alabilirim diyorum.
Yani evet.
Ben de saygı duydum, o yüzden hızlandı bence.
Hesap onun olduğu için şey yapmıyorum.
Kanka benim aklıma daha güzel bir fikir geldi.
Olur diyor kanka. Kanka Hidayet, bir dakika kanka lafını bölüyorum. Hidayet olur diyor. Yani diyor ki ücretsiz hızlana bas diyor. Hızlan diyor. Eğer olursa 7 ile 8'e atsın. Atmazsa da Vektörle Groza'da olur diyor bak çocuk şu anda.
İşte benim kafadan.
Angel Power'a gidelim mesela, erkenden set çıkarsa geri kalanla da burada çevirirsin.
Tamam, Angel Power'a giriyorum. Angel Power'dan döndürüyorum abi.
Orası bir akılda kalsın.
Tamam. Animasyon gençliği vuracağım abi.
Oğlum. Bunu mu deneyeceğiz lan harbi?
Yani burada kanka setlerin en güzelleri burada. Gümüş parçacığı yok. 300 falandı herhalde ya.
Yoktu galiba.
Animasyon geç.
Ortaya ne geldi lan? Ne o böyle hediye hediye?
Kanka fırsat kartı bu. Güç parası 10 alıyorsun.
Tüh.
Özel sandık daha iyi diyorlar. Deneyelim mi? Özel sandık deneyelim. 10K'ya kadar onu bas demişler mesela. Angel Power'a bas demişler. El bombası geldi. Adaletin elçisi el bombası. Okey. Ver bir set daha ver. Falcı şapkamız. Açalım, devam edelim abi. Geç. TKS güzel. Sanki bana diyor ki kanka gel klasik sandıkta buz diyarın seni bekliyor gibi geliyor. Ama bilmiyorum yani, bir şey demek istemiyorum.
Diyar çıkar.
Aha!
Birinci seviye bu.
Oy!
Uy.
Güzel abi, çok tatlı.
Tamam, tacımızı aldık, güzel. Yanına da seti verdim mi? Vermedi. Tamam, başı aldık.
Sezon 2 maske.
Sezon
Tamam, sezon 2, sezon 2,5 maske kanka.
Kanka. 7 tane öğeyi çıkartsana, şansımız artsın en azından.
Heh, hop.
Setinde çıkartsak var ya, süper olur.
Setini de alalım, süper olur abi bak. Haydi. Güzel, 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 güzel.
Güzel. Güzel kask bu arada, güzel.
gayet
Kalkanı da çıktı. Şey, kalkan nereden çıktı? Kaskı çıktı. Chat'te kalkan Uaz yazıyorlar da <laughs> onu okurken oluyor oldum.
Kask kask. <laughs>
Tamam. Buranın boku çıktı.
Bir bomba daha, bir bomba daha. Tamam. Tamam, bir set olmuş oldu.
Güzel set, güzel set.
Minimiz de oldu.
mini verdi iyi.
Oh, şimdi 31'in şerefine buna basıyorum.
Tamam.
Bak Hidayet diyor ki abi hızlana bas diyor. UC verme, hızlana bas diyor. Eğer diyor olursa diyor 7. seviye ya da 8. seviye olsun. Eğer olmazsa 5. seviyeye düşsün, Vektör ya da Groza'yı alayım, bana fark etmez diyor. Tamam mı? Basıyorum abi. Dur abi, şu şarkıyı vermem lazım. Bir dakika Osman Bey, eğer hızlan da 7 ya da 8.
Benim.
seviye olursa bu çocuğun hesabına bir 8100 UC daha yüklemiyoruz mu? Hat çekmedi herhalde. PUBG Mobile Koizinek araba sezonunda adaya veda eden ismi açıklıyorum. Aha.
Bizimle değilsin de.
Aga be.
Aa başlıyor.
Aa, 4'e düştü lan.
Oo Taner'i attı.
İyiymiş lan.
4'e düştü. Daha iyi oldu lan, 4'e düştü. Tamam, ben zaten takipçime başımı hediye etmek istiyordum.
Ha.
Başı geldi, güzel oldu. <laughs> Tamam tamam, benim kullandığım baş. Güzel lan, tamam tamam. Oy, 2'den başladım, bir dakika. Birazcık daha şımarayım mı? Bak. Bak. Bak buradan da 5'e atacak. Bak buradan 5'e atacak. Bak şimdi buradan 5'e atacak. 5'ten sonra hızlanı 7'ye atacak. Bak bak attı şu anda bak.
Bak attı şu an. Şu an attı.
Bak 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 bak. Hoppa! Olmadı, tamam. Tamam, bıraktım abi burayı. 31'den de buz diyarı aldık abi, hadi. Güzel bir sis bombası ama buz diyarında verdin o pembiş. Vermiyor. 32 oldu artık, o şans oradan gitti. Ben buradan tekrardan deniyorum abi. Tamam mı? Veriyorum buradan. Ver bir tane. Ah. Devam abi.
O ne be?
Evet. Olmadı ya. Geç.
Teselli ödülü geldiyse hiçbir bok gelmedi.
Sıçtı lan.
<laughs> Sıçtık abi. <laughs> Harbiden.
Bari en son çıksın da yani.
Aa gene geldi. Teselli ödülü.
Modumuzu düşürme ya.
Modumu en baştan düşürüyor ya teselli ödülü gelince. Ya sıçacağım teselline ya.
Aynı seti verdi. Bu Allah kahretmesin.
Biz bu başlığı aldık. Bir de şunu alırsak bu set olmuş oluyor değil mi? Rüya kahramanı. Rüya kahramanının şu şeyini de aldık.
Aynen.
Bunu da aldık. Teselli yazmadı. Al sana teselli.
Verdim.
Reis.
Teselli iki tane şey verdi bana, anasını satayım. Şimdi ben geriye ne açayım? Bu vektör sandığını falan filan açmak istemiyorum arkadaşlar. Yani bizim malzemeye falan ihtiyacımız yok. Özel sandıktan devam mı edelim? Klasik sandıktan mı devam edelim bilmiyorum. Ya klasiği 4 defa açacağız ya da özelden 9 defa açacağız. Çünkü 4'te 784.
Kaç tane klasik parçacık birikmiş bu arada?
Özelden bir onlu, klasikten bir tekli açılabilir.
Özelden bir onlu, klasikten de bir onlu.
Özelden sandım.
Bak 1.
YouTube kapağı çıktı hadi.
<laughs> Hadi hadi çıksın.
<laughs>
2. Oy!
Sonuncuyu geçme.
Tamam, sonuncuyu geçmiyorum. <laughs> Ananı avradını korkuttu ama. Gerçekten gelecek zannettim ve korkuttu abi.
Bunlar ne böyle ya?
O zaman bak özelden bir patlatıyorum, klasikten de bir patlatıyorum, sonra full özele dönüyorum o zaman. Geç. Teselli 3 tane verdi, sıçtık abi, tamam. Tamam 3 tane verdiyse o teselliden sıçtık zaten, tamam.
Tamam.
8 tane var, tamam biz özel sandık aça aça onu hal.
Lan.
Bir buz diyarı lan. Buz diyarı dedim. Şeref QBS demedim, bir şey demedim ya. <laughs> Aa şunlar vardı. Şunları denemedik hiç.
Bak 95 oldu kanka.
Yukarıda yazıyor.
1600'e şey alıyorsun oradan, set alıyorsun.
Buradan set alınır ki kolay.
Ve 90 UC yani.
315 oldu.
Bedava gibi bir şey.
Oğlum böyle böyle alınır mı oğlum bu? <laughs> Hani
Şu an 600 birikti.
Oğlum
<laughs>
Artık bu kumara girdik.
set de.
Mecbur alacağız.
yani şöyle söyleyeyim kanka, <laughs> aklımda da manyak bir fikir oluştu bu arada, biliyor musun? Ben 90 UC'ye bunu açsam, tamam mı? Mesela açıyorum. Kaç tane gelecek?
Oğuz şu an kafasını alabiliyorsun.
75, 90, 105 tane geldi, tamam mı? Şundan 6 tane, 10 tane, 100 tane alabiliyor muyum?
Hı.
Ha alamıyorum lan, manyak. Tamam şaka yaptım.
Yok.
Salak, yemin ederim geri zekalı.
Şimdi genelde sete odak.
Şu çantayı alalım mı? Tabii bunun çantasını alalım kanka.
Ha başında alabiliriz.
Geriye kalan UC ile açalım ya. Bence boş ver. Seti boş ver.
Bence de tatlı yani.
Çünkü 1800 öbür türlü, 700 öbür türlü çok uğraştıracak. Tamam bunu da geç.
Yani 700-800 UC daha gidecek kanka.
Ben şundan bahsediyordum. Hani bu alınır mı alınmaz mı?
Bu değil de diğeri mor olan çok iyi kanka seti.
Bu mu?
Bununki daha güzel.
Ya. Bundan bir tane döndüreyim.
Bilmiyoruz ki başımıza ne gelecek burada.
O tekte bir de. Ha sen hepsini aldın.
Ne oluyor?
Belki erken çıkardı lan.
Mesela.
Hadi
O değil.
Aferin.
be.
Tüh.
Mesela bak bir tane silah süslemesi. En azından burada bir garantim var gibi düşün, anladın mı? Bir tane direkt şu gelse de başlasa. <laughs> Ananı satayım ya. Gelir mi? Hiç gelir mi ya?
Çok dolan.
Yok o fulledi direkt.
Tamam fullese de kanka bazen önce verebiliyor.
Ya ağzına sıçayım.
Ya
Bu ne oğlum?
Başka şapkasını verdi. Yani şu gelirse set tamamlanıyor kanka.
Ne sandın?
Soldaki gelirse set tamamlanıyor. Bundan bir tane böyle tekli açayım, bir de özel mi açayım? Özel diyorlar aynen.
aynen iki tane özel aç.
Tamam bir tane böyle açayım, iki tane de özel açıyorum arkadaşlar. Hadi şu gelsin direkt ya. Senin belanı geç. Oğlum teselli 3 tane geldi. Abo. Abo. Hiçbir şey gelmedi.
Bir bak fazladan UC mi aldı, ne yaptı o? Niye 3 tane verdi?
Aha. Bok gibi bir şey verdi.
Aa, verdi lan.
Bok gibi bir şey verdi aslında.
Oy güzel ama ya.
Yine de olsun.
Yok kötü değil.
Sağ tarafta ne olur teselli yazmasın. Kurbanın olayım. Yazmadı. Pompalı.
Verdin kırmızıya.
Hadi bir son kırmızını ver abi. Ananı. Tek üzüldüğüm nokta ne oldu kanka biliyor musun? Arabanın gelmemesi oldu. Bak tek üzüldüğüm nokta oldu. Hidayet bize dedi ki ama hızlanla bas. Gel aldık buz diyarını.
Orada da bir dolandırıldık biz de.
Bundan buz diyarı gelirse fullüyorum buz diyarını.
Bunu tam anlayamadım.
Çıkardıklarımız itemlar bu. <laughs> Başka da yok ama dur. Bu başlığı aldık. Bir de bunu aldık.
Kasketi paket.
Bir de bunu aldık.
Başka.
Bunu aldık. Bence buna çok güzel bir tipleme, çok güzel bir ayarlama yapar Hidayet. Hop! Bak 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 bak. Hoppa! Bak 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 bak. Hop!
Aha UC geldi.
Aa UC geldi. Harcayalım hemen, onu harcayalım. Hop bak bunların hepsini aldık arkadaşlar. Hop bak bunu da aldık arkadaşlar. Hop. Malzeme sandığı, onda da bir şey yok. Var mı başka bir şey?
<laughs> Var mı şöyle artık dibini senin?
Yok. Yok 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 mu dibini daha <laughs> Kahraman sandığı.
Kahraman sandığını aç bari.
İyi izleyin arkadaşlar.
Ha, ay 29 tane şeyi
Aga be.
Oy, kargocu pantolonu.
varmış. Motoru varmış.
29 tane motor mu varmış? Allah Allah.
Vergini al, vergini al.
Kullansak mı acaba ya?
Vergini al.
Arkadaşlar güzel tatlış bir kutu açılımıyla sizlerle birlikteydik. İzlediğiniz için çok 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 teşekkür ediyorum. Bir sonraki yayınlarımızda, bir sonraki pazar gününkü hesap fulleme yayınlarımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Videoyu izleyen herkese de çok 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 teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Bay bay.